Merhaba arkadaşlar, Bahattin Hoca ile birliktesiniz. Arkadaşlar dönme dönüşümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ee, bu videomuzda ne yapacağız? Dönme simetrisinden bahsedeceğiz ve karma örnekler göstereceğiz. Şimdi arkadaşlar bir şekil merkezi etrafında üç yüz altmış dereceden küçük bir açıyla döndürüldüğünde yine kendisiyle çakışıyorsa bu şeklin dönme simetrisi vardır diyeceğiz. Ee, zaten bildiğiniz üzere bütün şekilleri merkezi etrafında üç yüz altmış derece çevirdiğimizde yani kendisiyle çakışır. Ama ondan daha küçük bir açıyla çevirdiğim halde yine kendisiyle çakışıyorsa biz o açıya dönme simetri açısı diyoruz. Pekala o açıyı nasıl bulacağız? Arkadaşlar bu iş düzgün çokgenlerde oluyor. Burada bir dış açıyı baz alıyoruz. Bir dış açı bizim için ne olmuş oluyor? O çokgenin dönme simetri açısı olmuş oluyor. Hemen en meşhurlarını bir hatırlayalım. Eşkenar üçgenin dış açısı kaçtı? altmış demeyin. altmış iç açısı yüz yirmi. Dış açısı yüz yirmi olacak. Ee, bunun dış açısı karenin doksan. Beşgenin dış açısı hatırlayın bunlar nereden bulunuyordu? Alfa eşittir üç yüz altmış bölü n, bunu söyleyelim. Çünkü daha büyük şekillerin ezbere bilemeyebiliriz. yetmiş iki, e, düzgün altıgeninkini de altmış olarak bilmeliyiz. Arkadaşlar bu şu demek. Yani demek ki altıgeni, altıgeni altmış derece ile çevirdiğimde yine e, kendisiyle aynı şekilde hani sanki çevrilmemiş gibi görürüz. Bunu anlatmak istiyoruz. Pekala hocam buradaki çizgiler ne? Arkadaşlar bunlardan daha sonra bahsedeceğiz. Bunlar da e, simetri ekseni olmuş oluyor. Yani şekli tam da iki eş parçaya ayıran şekiller oluyor. Hani ayna diyelim. E, ayna gibi düşünebilirsiniz bunları da. Onların sayısı nasıl bulunur derseniz bakın buradan hemen görebiliyoruz. Üçgende kaç tane ayna var? Yani simetri ekseni var. Şekli tam iki eş parçaya bölen üç tane. E, kareye bakalım. Yani burada bir, iki, e, şöyle çizelim mi? bir, iki, üç, dört. Arkadaşlar üçgende üç, dörtgende dört, beşgende beş, altıgende de altı oluyor simetri ekseni sayısı da. Bu da ne demek? Demek ki simetri ekseni sayısı da kenar sayısına eşitmiş. Hadi bakalım. Mesela bir örneğimiz var. Bir düzgün dokuzgen merkezi etrafında kaç derece döndürülürse kendisiyle çakışmaz. Arkadaşlar kendisiyle çakışması için e, ne olması lazımdı? Dönme simetri açısı kadar dönmesi lazımdı. O da neye eşitti? Düzgün çokgenin dış açısına. Bir dış açı. Hatırlayalım formülümüzü. Dış açı e, alfa eşittir üç yüz altmış bölü n'de arkadaşlar. N'imiz kaç burada? üç yüz altmış bölü dokuz. Buradan alfamız ne geldi? kırk. Demek ki arkadaşlar bu dokuzgeni kırk derece ve katları çevirdiğimizde kendisiyle çakışan şekiller oluşuyormuş. O zaman kırk derece olur. seksen olur. yüz yirmi olur. iki yüz olur. Neden? Bunların hepsi kırkın katı arkadaşlar. Fakat altmış derece çevirdiğimizde yine kendisiyle çakışmaz. Çünkü kırkın katı değil arkadaşlar. Olayımız bu.
Devam ediyorum. Bakın bu çıkmış bir sınav sorusudur. Merkezi etrafında ve saat yönünde iki yüz yetmiş derece, derece döndürüldüğünde yukarıdaki düzgün çokgenlerden hangilerinin görüntüleri başlangıçtaki görünümleriyle aynıdır? Yani ne demek istiyor arkadaşlar? Hangileri dönme simetri açısı kadar veya katları kadar dönmüştür diye söylüyor bize. Çünkü o zaman değişmiyordu görüntüleri. E, burada ne var arkadaşlar? Kare var ya. Karenin dış açısı doksan. E, burada kaçgen var? Altıgen. Soru söylüyor zaten bunları. Bak gördüğünüz gibi altıgende dış açı altmış. Sekizgende dış açı kaçtı? yüz otuz beş. Hatırlamadığınızı lütfen üç yüz altmış bölü n'den yapalım. Mesela sekizgeni hatırlamadık. üç yüz altmış bölü sekizden dış açımızın kaç olduğunu bulacağız? kırk beş olduğunu bulacağız. Evet, demek ki kırk beşmiş arkadaşlar. İç açıyla karıştırmışız. kırk beş olacakmış. Bu şekilde dış açıları bulabilirim. Bulduktan sonra arkadaşlar bu ve bunun katları bizim işimizi görür. Şimdi iki yüz yetmiş doksanın katı mıdır? Evet, çünkü iki yüz yetmiş doksana tam bölünür. Bölünür arkadaşlar, ne olur? üç olur. Bu üç katı demek ki kare işimizi görüyor. E pekala iki yüz yetmiş altmışa tam bölünür mü? Arkadaşlar bakıyoruz, buradan küsürlü bir şey geliyor. Bölünmüyor. Bu olmadı. O zaman bunu da sildik. E, sekizgene bakalım. iki yüz yetmiş bölü dış açımız kırk beş. Arkadaşlar doksana bölünüyorsa kırk beşe de zaten bölünür. Buradan da altı gelir. Bu da sağlar. O zaman ne diyeceğiz? Kare ve sekizgen arkadaşlar bu işi görürmüş. iki yüz yetmiş derece çevirdiğimde baştaki görünümüyle aynı görünüme sahip şekiller oluşuyormuş. Mantık anlaşıldı değil mi? Dış açıyı buluyoruz. Katları kadar mı değil mi ona bakacaksınız. Geçiyorum. Burada bakın bu tarz sorular da olabilir. Üstte tanımı da yapılmış. Bir şekil merkezi etrafında döndürülürken kendisiyle çakışan en küçük dönmesi, dönme açısına en küçük dönme simetri açısı denir. Bundan bahsettik. Buna göre yukarıdaki tabloda verilen bilgilerden hangileri doğrudur? Arkadaşlar düzgün beşgenin kenar sayısı beş. Tamam, biliyoruz onu. Dönme simetri açısı dış açıya eşitti. yetmiş iki. O da doğru. Tekrar edelim hatırlamayanlar. üç yüz altmış bölü beşten n'den yani yetmiş ikiyi görebilirler. Ee, az önceki bilgimizde vardı hatırlayın. Simetri eksenin sayısı kenar sayısına eşitti düzgün çokgenlerde. Bakın burada bilgi olarak da verdim. Dönme simetri sayısı da düzgün çokgenin kenar sayısına eşittir diye. O zaman bu doğru. Altıgene geliyoruz. Kenar sayısı altı, dış açı altmış. Yansıma simetri ekseni sayısı o da doğru. Sekizgene geliyoruz arkadaşlar. Doğru. üç yüz altmış bölü sekizden kırk beş doğru. Yansıma simetri ekseni sayısı sekiz, o da doğru. Demek ki buradakilerin hepsi de doğruymuş. Devam edelim.
Arkadaşlar bu tarz sorularımız var. Aşağıdaki şekil birim karelerden oluşmuştur. Buna göre numaralandırılmış karelerden hangi ikisi çıkarılırsa geriye kalan şekil dönme simetrisine sahip olur. Arkadaşlar dönme simetrisi neydi? Şekli tam ortadan çizdiğimizde sağ solu ya da yukarısı aşağısı birbirine eşit olacaktı mesela. Bu iki tanesi aklımıza gelebilir. Mesela burada hangisi arkadaşlar bu işi bozuyor? Şıklardan da gidebilirsiniz. Bakın ben şöyle göstereyim. Bunun tam şuradan bir dönme simetri eksenini çizsem. Bakın hangisi bunu bozuyor? Hani ya şöyle düşünün, bunu bir kağıt olarak düşünün. Katladığımda üst üste gelmeyen yerler nereler? Arkadaşlar bakın şöyle göstereyim. iki, ikinin karşısı burası. Fakat bir var, bakın birin karşısı şurada yok. O zaman ben biri çıkarırsam üst tarafta yatayda şu dikey, daha doğrusu dikey dönme simetri ekseni var bunun. Gördüğünüz gibi oluşuyor. Bunun karşısı var. Bunun karşısı var. Bakın bunun karşısı burası. Şu üçün karşısı boş, görüyor musunuz? O zaman üçü de çıkarmalıyım. bir ve üçü çıkartırsam bu iş olacak. A seçeneği oldu ama diğerini de görelim. Bakın dördün bununla burası var. dört ile burası var. beş ile arkadaşlar burası var. Hepsinin bakın karşılıklı oldu. bir ve birin sağ tarafta, üçün de sol tarafta karşılığı olmadığı için onları çıkartırsam şekil dikeyde dönme simetri eksenine sahiptir diyebiliriz. Geçiyorum. Yukarıda verilen düzgün beşgen ağırlık merkezi etrafında negatif yönde iki yüz on altı döndürüldüğünde oluşan yeni görünüm aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar negatif yönde iki yüz on altı çevirmek yerine pozitif yönde ne kadar olur onu bulalım. üç yüz altmış ya, üç yüz altmıştan iki yüz on altıyı bir çıkartalım. Yani pozitif yönde ne kadar döndüğünü bulmak istiyorum şu anda. dört, beş kaldı, beşten bir çıkardık dört, üçten bir çıkarttık yüz kırk dört. Şimdi arkadaşlar demek ki bu pozitif yönde şu tarafa doğru yüz kırk dört derece dönmüş. Arkadaşlar beşgendeyiz ya, beşgenin dönme simetri açısı neydi? Onu da biliyoruz. Alfa eşittir üç yüz altmış bölü beşten yapıyorduk. N'den yetmiş iki. Arkadaşlar bu yüz kırk dört dönüyorsa yüz kırk dört bölü yetmiş ikiden ne olmuş? Bu iki de, iki de iki köşe dönmüş. Ama şekil aynı bakın, yani baştaki gördüğünüz beşgen gibi yeni beşgen göreceğiz. Fakat nerelere değişmiş onu bulalım. Bakın burada harflendirmekte fayda var. A, B, C, D, E diyorum. Arkadaşlar iki ne demek? İki köşe dönmüş demek. Çünkü her bir köşede yetmiş ikide bir köşe dönüyor. O zaman A'daydı. Bakın A noktası buradayken bir buraya geldi, iki buraya geldi. Demek ki yeni durumda A burası oldu. E B bir, iki. B buraya geldi. C noktası bir, iki, C buraya geldi. Arkadaşlar yeni durumda oluşacak taralı bölgem şöyle olması lazım A, B, C harflerine göre baktığımda. Bunu sağlayan hangisi var? Bunu sağlayan C seçeneği var arkadaşlar. Bu sorular da böyle çözülüyor.
Ee, dönmeyi dönme simetri açısına bölüyoruz. Kaç köşe döndüğünü bulduk. İki köşe dönmüş. Biz de ikişer köşe döndürdük. Devam ediyorum. Geldik arkadaşlar diğer örneğimize. Bakın bu örneğin e, benzerini, hatta bir tık zorunu e, ÖSYM sormuş. Onu da çözeceğiz ama onda yansıma da olduğu için onu yansımaya, yani simetri videosunu atacağız. Orada göstereceğiz. Dik koordinat sisteminde ağırlık merkezi orijin olan ve x eksenini ikiye sıfır noktasında kesen bir A B C D karesi verilmiştir. Bu kare orijin etrafında pozitif yönde kırk beş derece. Demek ki arkadaşlar şu tarafa doğru bir kırk beş derece bunu çevireceğiz. Çevirdiğimizde ne olur? Bakın şimdi ilk önce isterseniz şurayı bir görelim. Karemizin bir kenarı değil de şurası iki birim. O zaman burası da iki birim ya arkadaşlar. O zaman karemizin bir kenarı aslında dört. Şimdi ben bunu ne kadar çevirecekmişim? kırk beş derece. kırk beş nasıl bir şey olur arkadaşlar? Onu bir görelim mi? kırk beş derece dediğimde bakın aslında şöyle çevirmiş oluyorum bunu. Şunları çizeyim. Bakın burada karede köşegenler ya bunlar. Şurası doksan. Karenin köşegenleri kırk beş, kırk beş oluyordu. Burası da kırk beş. Şimdi şurası iki. Bakın burası iki. Şu uzunluğum iki kök iki. Karede köşegenlerin şu parçaları iki kök iki. Ben bunu kırk beş derece çevirirsem, bakın şurayı D kenarını kırk beş derece çevirdiğimde, şu arada kırk beş ya arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Bakın şu kırk beş. Bunu kırk beş derece çevirdiğimde buraya geliyor. Buradaki noktam ne olacak artık? Şurayı çevirdiğim için geldiği yer burası. Burası arkadaşlar iki kök iki olacak. O zaman koordinatım ne olur? iki kök ikiye sıfır olur ama eksili olur. Eksi iki kök ikiye sıfır diyeceğiz. Bakın sadece ben D noktasını dediği için D noktasını çevirmiş oldum. Bunu buraya aldım. Bütün şekli de çevirebilirdim. Çevirirsem nasıl olurdu? Onu da gösterelim. Şeklimiz şu şekle gelecek idi arkadaşlar. Her taraftan çevirdiğimizde. Hatta harflendirelim mi? Burası D idi. D olacak. A buraya geldi. B buraya geldi. C buraya geldi arkadaşlar. Devam ediyorum. Evet, geldik arkadaşlar çok önemli bir soruya. Bu soru ÖSYM tarafından sorulmuş bir soru arkadaşlar. Bakalım ne istiyor? Dik koordinat düzleminde bir e, P noktası varmış. Bunu orijin etrafında saat yönünün tersine doksan derece döndüreceğiz. Elde ettiğimiz noktayı sonra x ekseni boyunca pozitif yönde üç birim, y ekseni boyunca da yine pozitif yönde bir birim öteleyeceğiz. Yine aynı noktayı elde edecekmişiz. Buna göre A çarpı B kaçtır diye soruyor. Şimdi arkadaşlar noktamız bu şekilde A virgül B'yi seçtik. Şimdi bu noktayı e, saat yönünün tersine, yani pozitif yönde doksan derece döndürünce ne oluyordu? Arkadaşlar bunu doksan derece döndürünce bunların yerleri değişiyordu. B'ye A oluyordu. Bir de hatırlayın x'in işareti eksi olacaktı. Noktam bu.
Sonra bu noktayı x ekseni boyunca pozitif yönde. Pozitif dediği için artı yönde yani. E ne yapacağız? üç birim ilerleteceğiz. Eksi B'ydi ya, üç birim ilerletiyorum. B artı üç elde ettik. A yani Y değerimiz bu. Y değerinde yine pozitif yönde. Onu da bir artıracağız. bir artırdım. Elde ettiğim nokta yine P A virgül B noktasıymış. Bakın A'ya B noktasına eşitmiş. Bu sıralı ikililerin eşitliğini hatırlayın. Birinci ile birinci eşit arkadaşlar. İkinci ile de ikinci eşit. Eşitleyelim. E buradan eksi B artı üç eşittir A ise arkadaşlar üç dursun. A artı B eşittir üç olur. B'yi bu tarafa aldım. Buna geliyorum. A artı bir eşittir B ise buradan da ne yapalım? E, biri yalnız bırakalım. B dursun. A'yı bu tarafa alıyorum. Eksi oldu. Arkadaşlar bunları alt alta toplayacağım artık. E, şöyle düzgün düzelterek yazıyorum. A artı B üçmüş. Şunu da yazıyorum. E, B eksi A da birmiş arkadaşlar. Taraf tarafa toplarsam. Bakın bu A'lar gitti mi? Evet. iki tane B ne oldu? Alt alta topladım dört. B eşittir iki. B eşittir iki ise A kaç olur? A'yı getir burada. B'yi getirip yerine yazalım. Buraya iki yazdığımda A'yı da bir bulacağız arkadaşlar. O zaman A bir ise B de iki ise çarptığımızda sonucumuz iki gelmiş olacak. Devam edelim. Geldik arkadaşlar böyle güzel bir örneğimize. Bakın bu soru biraz dikkat isteyen bir soru. Yani sizi şaşırtabilir. E, hocam döndürmeyi yapmıştık. Ama hatta bazı arkadaşlar direkt diyor ki hocam hani yerlerini değiştireceğiz. Değiştirelim. dörde beş. Hatta az önceki sorudaki gibi buna bir eksi koyalım. Eksi dörde beş. Ama şıklarda bile yok. Neden arkadaşlar? Bakın bu sefer orijin etrafında değil, başka bir nokta etrafında çeviriyoruz. Bu tarz sorularda benim size tavsiyem arkadaşlar bunları şekilde göstermeniz. Şekilde gayet rahat bir şekilde bulabiliriz. Hani hatırlarsanız bu döndürme videolarının en başında bahsetmiştik. Benzerlik yardımıyla çözüyorduk bunları. O mantıkla yapacağız arkadaşlar. Şimdi elimizdeki nokta nerede? ikiye bir. ikiye bir. Şurada bir noktam var arkadaşlar. Sonra benden hangi noktayı istiyor? beşe dört noktası. beş burada olsun. dört de biraz daha şöyle yukarıda. beşe dört noktası arkadaşlar. Bunları seçtik. Şimdi bu A noktamız beşe dört ya. Bunu şu B noktası etrafında doksan derece çevirecekmişiz pozitif yönde. Arkadaşlar hatırlarsanız ne yapmıştık? Orijin olunca da orijine birleştirmiştik. Şimdi de bu nokta etrafında dediği için buraya birleştiriyorum. Bunu doksan derece çevireceğim. Çevirdiğimde şu bölgeye geleceğini biliyorum. Bir bölge atlayacağını söylemiştik. Fakat bir detayımız vardı. Bunun şu dönme merkezine olan uzaklıkları değişmiyordu. Şu aradaki açımız da doksan derece olacak. Benden buranın koordinatlarını istiyor. Arkadaşlar nasıl yaparım?
Evet bak bu güzel bir sorudur bu arada. Burada şöyle düşüneceğiz arkadaşlar. İstenen yerleri bulmak için şunu çiziyorum. Buradan da yapıyorum. Neydi bu? Benzerliği oluşturuyorum yine aynı mantıkla. Şuraya gelelim. Tabii noktalara dikkat. Burası ikiye bir noktasıydı, unutmayalım. O zaman burası da bir. Yukarıya arkadaşlar kaç kaldı? üç kaldı. Pekala burası ikiye bir ise iki ise bakın yatayda beş olması için şuraya üç kaldı mı? Evet. O zaman burası alfa beta diyecektim ama kırk beş kırk beş doksan üçgen oldu. Direkt yazıyorum artık. O zaman burası da arkadaşlar kırk beş kırk beş doksan üçgen olacak. doksanlar aynı şeyi gördüğü için üçgenlerimiz eş. Yani buradaki alfamız üç ise burası da üç. E, bu, pardon e, kırk beşin karşısı üç ise buradaki kırk beşin karşısı da üç. Burada üç olacak. iki buradaysa bir buraya kalmış oldu. Pekala arkadaşlar buranın koordinatını yazmak istersem ne olur? Bakın sola doğru bir birim gelmiş oldum y ekseninden itibaren. Bir kere eksi birimiz var, onu biliyorum. Yukarı doğru üç demeyin, dikkat edin alttan bir de şuradan var arkadaşlar. Yandan gelen birimiz var. Toplamda dört oldu. Eksi bire dört noktamız olmuş oldu. Yani orijin demek zorunda değil. Herhangi bir nokta etrafında da döndürmemiz gerekebilir. Geçiyorum. Evet, geldim arkadaşlar son örneğimize. Şimdi şekil üzerinde döndürmeyi nasıl yapacağız? Aslında bunu e, yer, yeri geldikçe dikdörtgende, karede göstermeye çalıştım. Belki aynı soruyu çözmüş bile olabiliriz. Ama bir kere daha burada göstermek istiyorum. Arkadaşlar şekil olunca da değişen bir şey yoktu. Nasıl yapıyorduk? Onu beraber bakmış olalım şimdi. Yukarıdaki verilen koordinat düzleminde O A B C dikdörtgeni saat yönünde A noktası etrafında, bakın yine A noktası diyor, döndürülerek iki numaralı konuma getiriliyor. Birden iki numaralı konuma getiriliyor. Yani yere yatırılıyor. B noktası dokuza on iki olduğuna göre dönme hareketi sırasında C noktası ne kadar yol almıştır? Arkadaşlar bakın neyle ilgileneceğim? C ile. Hepsini sormuyor. Sadece C'yi soruyor. Pekala ne etrafında çeviriyor? A noktası etrafında. O zaman bir önceki soruyu hatırlayın. Ne yaptık? Bakın verilen noktayla istenen noktayı, hani merkez olan, dönme merkezi olan yeri birleştiriyorduk. Son konumda buraya gelecekmiş. Pekala arkadaşlar bu buradan buraya gelirken uzunluğu değişiyor muydu? Kesinlikle hayır. Kaç derece dönüyordu? doksan derece. İşte bunun arkadaşlar buradan buraya giderkenki hareketini soruyor. Aslında benden şu yarım, hatta özür çeyrek dairenin yay uzunluğunu istiyor. Yay çember oluşur burada çünkü uzunluğunu istiyor. Çeyrek olduğunu nereden anladım? Açının doksan olmasından. Onun formülü neydi? iki pi r alfa bölü üç yüz altmıştı. iki pi tamam. R'yi bilmiyoruz, onu bulacağız. Alfamız doksan derece.
üç yüz altmışımız da var arkadaşlar. O zaman son hamlemiz kaldı. Bir düşünelim bakalım ne yaparız. Son hamlemiz kaldı. R'yi bulmak istiyorum. Arkadaşlar burası dokuz değil mi? Bakın B noktasının koordinatını kullanmadım daha. Burası dokuz. E şu dikey olan kısım on iki ise ben şuraya yazıyorum. Burası da on iki mi? Evet. O zaman arkadaşlar demek ki bu dokuz, on iki, on beş üçgeni. E bu yarıçap değişmedi. Burası da on beş. O zaman şuraya getirip R yerine on beşi yazabilirim. Yazdıktan sonra arkadaşlar bunlar sadeleşti. dört. E şu iki ile de şurası sadeleşti. Yine bir iki kaldı. Üste e, kaçımız kaldı? Üste on beş. on pi'mizi yazalım hadi. Sonra da on beş bölü iki. Bu da ne yapmış oldu? on beş pi bölü iki yaptı. Evet arkadaşlar, böylece dönme dönüşümünün de sonuna gelmiş olduk. Son simetri kaldı. Simetri videolarımızda görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.